أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
Evet kardeşlerim, Ahzab suresinden birkaç ayet-i kerime inşallah okuyacağız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile alakalı bu ayeti kerimeler. Elhamdülillah ruhlarımıza şifa, gıda kaynağımız Kur'an-ı Kerim'le muhatabız. Rabbimiz peşinen şu duayı yapalım. Ömrümüzün sonuna kadar bizi bu kitab-ı keriminden bir an dahi ayırmadan bir hayat yaşatsın. Ve bu Kur'an-ı Azimüşşan'ın şefaatine cümlemizi nail eylesin. Şikayetinden de bizleri korusun, muhafaza eylesin. Şimdi kardeşlerim şu şekilde hemen başlayalım manasına. Hem o yavrumuz okuyor elhamdülillah. Arada duracak, durduracağız, manasını vereceğiz inşallah. Böyle bir değişiklik olmasını istedim. Şu şekilde estaizu billah. Ma kâne. Kâne demek oldu demek. Ma olunca bu olumsuz yapıyor bu kelimeyi. Olmadı. Ma kâne olmadı. Kim olmadı? Muhammedun. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimizin ismini her duyduğumuzda salavat getireceğiz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Efendimiz olmadı diyor Rabbimiz. Ne olmadı? Eba ahadim mir ricalikum. Küm demek siz demek. Hani selam veriyoruz ya, selamun aleyküm diyoruz. Küm. Selam sizin üzerinize olsun. Buradan aklınızda kalsın. Sizden hiçbirinizin, sizden hiçbir erkeğin babası olmadı. Yani ne demek? Şu demek. Bu sayfada bakarsınız, daha sonra belki işleriz, uzun bir konu. Burada Efendimizin azatlı kölesi olan Zeyd'den bahseder ki radıyallahu anh, o mübareğin de ismi burada geçer. İsterseniz göstereyim bir saniye. Bakın kardeşlerim burada geçiyor. Felemma qada Zeydun. Bakın Zeyd radıyallahu anh. Burada ismi Kur'an-ı Kerim'de geçmiş. Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin evlatlığı olan Zeyd radıyallahu anh.
Evet kardeşlerim, yani buradan anlıyoruz ki biz bu ayet-i kerimeden bu Zeyd evlatlık olduğu için evlatlık evlat gibi değildir. Bir hüküm şimdi burada yerleşecek. Yani bu Zeyd'in radıyallahu anh'ın evli olduğu Zeynep radıyallahu anh'a ile evliydi. Daha sonradan onlar ayrıldılar. Ayrılınca bu sefer daha sonra Allahu Teala'nın hükmüyle, burada zaten geçiyor yukarıda, bakarsınız isterseniz. Rabbimiz Zeynep radıyallahu anha ile Efendimizin evlendirdik buyuruyor, yani ayetle açık sabit. Yani hani evladın gelininle evlenmiş gibi bir böyle bir şey söz konusu değil. Evlatlık evlat gibi olmaz, hükmü sabit olacak. Şimdi böyle anlayalım konuyu. Hemen devam edelim kaldığımız yerden. Toplu olarak şöyle bir mana tekrar edersek, sizden erkeklerden herhangi birinizin babası değildir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve lakin, lakin Resulallah, o Allah'ın elçisidir, Resulüdür. Ve hatemen nebiyyin, peygamberlerin de sonuncusudur. En son peygamber Efendimiz'dir sallallahu aleyhi ve sellem. Bundan sonra kıyamete kadar artık peygamber gelmeyecek. Bütün insanlığın kurtuluşu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi kabul edip tasdik etmeye bağlıdır. Onu, ona inanan, onu kabul eden imanla şereflenir ve cennet ehli olur. Ama onu kabul etmeyen, Efendimiz'i tasdik etmeyen cennetin kokusunu alamaz.
وكان الله بكل شيء عليما.
Ve kânallâhu bikulli şeyin alîmâ. Allahu Teala her şeyi hakkıyla bilendir. Evet, şimdi kırk birinci ayet-i kerimeye başlayalım. Şöyle.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.
Ya eyyühellezine amenu, ey inanan kullarım buyuruyor, bize sesleniyor Rabbimiz. Üzkurullah, Allah'ı Celle Celaluhu'nu anın, zikredin buyuruyor. Hem de zikran kesira, çok çok zikredin buyuruyor. Bakın kardeşlerim, başka hiçbir hususta böyle çok efendim namaz kılın, çok oruç tutun, çok efendim zekat ver, böyle bir ayet yok. Ama zikirle alakalı bakın nasılmış ayet-i kerime. Zikran kesira, çok çok zikredin diyor Rabbimiz. Ve sebbihuhu bukreten ve asila. Sabah akşam onu, bakın bu hu zamiri Allah'ımıza gidiyor, onu tesbih edin. Rabbimiz kendisini anmamızı istiyor. Bu zikir üzerinde çok durmamız lazım. Bu başlı başına bir konu. Zikir demek hat- hatırlamak demek. Aklından, gönlünden hiç çıkarmayacaksın. Bir de bildiğimiz manada zikir Allah Allah demek. La ilahe illallah. Bu da zikirdir. Kur'an-ı Kerim'in bir adı da zikirdir. Zikir çok kapsamlı bir şey. Allah'ımız Celle Celaluhu kendisini hiç unutmamamızı istiyor.
هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور.
Huvellezî, o Allah'ımız bakın kendinden bahsediyor yine. O Allah'ımız öyle bir zattır ki o yusalli aleykum, size rahmetiyle muamele ediyor ve melaiketuhu, onun melekleri de size dua ediyor diyor. Niçin? Liyuhricekum minez-zulumati ilen-nur. Sizi karanlıklardan nura çıkartmak için. Demek ki karanlıklardan, zulümattan nura çıkarılmamız ancak Allah'ımızın rahmetiyle oluyormuş.
وكان بالمؤمنين رحيما.
Ve kâne bil mu'minîne rahîmâ. Allahu Teala müminlere, inananlara çok acıyandır buyurdu Rabbimiz. Allahu Teala bu güzel ayat-ı beyinatın tesirini kalplerimizden halk eylesin. Ömrümüzün sonuna kadar bu yüce kitabımızın, bu kitabı kerimde beyan edilen çizgi üzere yaşamamızı nasip eylesin. Sizin de hayırlı muratlarınızı ihsan ve ikram eylesin.